Gelin bu hafta İran-İsrail çatışmasının detaylarını, piyasaya etkilerini ve olası senaryoları konuşalım. Ayrıca altın, A B D borsaları ve Borsa İstanbul özelindeki güncel gelişmeleri değerlendirelim. Hazırsanız başlayalım. Aslında İsrail'in İran'ı vuracağı beklenmeyen bir şey değildi. Fakat hiç beklenmeyen bir zamanda gerçekleşti. Pazar günü A B D ve İran nükleer konularla ilgili altıncı görüşmeyi yapacaktı ki İsrail İran'a saldırdı. Diplomasi penceresi hala açıkken, A B D ile görüşmeye birkaç gün varken İsrail'den böyle bir hareket beklenmiyordu. Yani eylemin kendisi değil ama zamanlaması şaşırtıcı oldu. Peki neden İsrail İran'a saldırdı? Elbette pek çok etken olsa da ben de temel gerekçenin nükleer program olduğunu düşünüyorum. A B D özellikle de İsrail, Orta Doğu'da nükleer silahlara sahip bir ülke olmasını istemez. Hele ki o ülke bu denli karşıt görüşte ve yapıdaysa. Öncelikle savaşın dinamiklerini biraz konuşalım, akabinde piyasaya etkilerini ve olası senaryoları değerlendirelim. İlk olarak bilmemiz gereken şey taraflar ne istiyor? Geldiğimiz noktada İran hava sahası hakimiyetini kaybetti ve barış istiyor. Ayrıca A B D'nin doğrudan savaşa dahil olmasını istemiyor. Bakın şu ana kadar A B D üslerine dokunmadı. Hürmüz Boğazı'nı kapatmadı. Yani İran kışkırtıcı hamleler yapmaktan, A B D'yi savaşa dahil etmekten çekiniyor. Temel amacı nükleer programına devam edebileceği şartlarla barış sağlamak ki bu da çok zor görünüyor. İran'ın en güçlü dostları Rusya ve Çin. Özellikle Çin, İran'ın savaşı kaybetmesini hiç istemez. Çünkü İran'ın ihraç ettiği petrolün tamamına yakınını Malezya üzerinden gölge tankerlerle kendi alıyor ve üstelik ciddi bir iskontoyla alıyor. Zaten çatışma başladıktan sonra Çinli kargo uçaklarının İran'a indiğini biliyoruz. Yani Çin bence İran'a olabildiğince destek verecektir. Hem ucuz petrol kaynağı kapansın hem de petrolde başka ülkelere olan bağımlılığı artsın istemez. İşte bu noktada diğer dost Rusya'ya geliyoruz. Elbette İran'ın bu olaylardan başı dik çıkmasını o da ister. Ama bu isteği Çin kadar güçlü olmayabilir. Evet, stratejik olarak İran Rusya için önemli. Hem de Rusya İran dronlarını kullanıyor. Fakat İran savaşı kaybederse Çin, Rusya petrolüne daha da bağımlı hale gelecek. Yani Rusya için iki senaryoda da bir çıkar sağlama durumu var. Diğer cepheden bakarsak İsrail bölgede kendisine düşman bir ülke istemiyor. Bu ülkenin nükleer silah geliştirme potansiyeline sahip olmasını hiç istemiyor. Amerika da aynı şekilde İran'ın nükleer programını tamamen sonlandırmak istiyor. Aynı zamanda aslında olayların çok büyümemesini ve petrol fiyatlarının yükselmemesini istiyor.
A B D'nin petrol fiyatlarının yükselmesini neden istemediğini geçen ay yayınladığım Trump'ın planı başlıklı videoda konuşmuştuk. Petrolün yükselmesi Trump'ın planlarını sekteye uğratır. Öte yandan dünya daha gergin bir hale geldi ve fazlaca cephe oluştu. Rusya, Avrupa, Kuzey Kore, Güney Kore, Çin, Tayvan, İran, İsrail. Bu kadar çok cephede A B D etkin bir rol oynayamaz ve zayıflar. O yüzden bu İran meselesinin bir an önce çözüme kavuşmasını istediğine eminim. Yıllar sürecek bir savaş A B D'nin de işine gelmez. Böylece tarafları ve genel dinamikleri kabaca özetlemeye çalıştım. Şimdi olası senaryoları ve yavaş yavaş ekonomiye etkilerini konuşalım. Öncelikle tarihe baktığımızda savaşların her zaman tahmin edilenden daha uzun sürme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Tarihte neredeyse tüm savaşlar o kadar uzun sürmeyeceği öngörülerek başlamış. Örneğin en son Rusya-Ukrayna savaşı. Savaşın başında kimse bu kadar uzun süreceğini tahmin ediyor muydu? Etmiyordu. Ki hala da bitmiş değil. Aynı şekilde A B D-Vietnam Savaşı'nın yirmi yıl süreceğini kimse öngörmemişti. İran-Irak Savaşı'nın sekiz yıla yakın süreceğini de. Dediğim gibi neredeyse tüm savaşlar başlangıçta beklenenden daha uzun sürüyor. Ayrıca her savaş başlangıcında bu diğerlerinden farklı deniliyor. Bunu göz önünde bulundurmalıyız. Bu savaş da beklenilenden çok daha uzun sürebilir. Öte yandan açıkçası ben de şu etapta bu savaşın diğerlerinden farklı olduğunu ve çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Elbette yanılabilirim. Benim düşüncelerim az önce anlattığım tarihsel örneklere ters düşüyor ve şu unutulmamalı ki ben bir savaş stratejisti ya da uluslararası ilişkiler uzmanı değilim. Kaldı ki savaş gibi hassas dengelerde onların da genelde yanıldıklarını biliyoruz. O yüzden aslında şu etapta kesin yargılara varmaktan kaçınmak en doğrusu. Şimdi benim ilk ve temel senaryom bu savaşın çok uzun sürmeyeceği üzerine kurulu. Neden bu savaşın diğerlerinden farklı olduğunu ve uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü taraflardan biri zaten doğrudan barış istiyor. Bunu da dillendiriyor. İsrail'in ise en azından şu etapta bir toprak derdi olduğunu sanmıyorum ki hareketlerinden de bunu görüyoruz. Hatta İsrail, İran halkını çok da tahrik etmek istemiyor gibi görünüyor. Sosyal medyadaki görüntülere bakarsanız mesela bir dairede füzeyle bir hedef öldürülmüş, yan dairenin elektriği bile gitmemiş. Bu fotoğraflarla İsrail hem dünyaya bakın bizim savaş teknolojimiz ne kadar gelişmiş diyor, gözdağı veriyor. İkinci olarak da hedef odaklı gittikleri imajı çiziyor. Bizim derdimiz halkla değil, rejimle diyor. Şu ana kadar İsrail'in çok kritik noktaları vurmadığını da biliyoruz. Yani sanki topyekün bir savaş değil de İran yönetimini pes ettirmek üzere bir stratejileri var gibi.
Bu işin sonunda bence İran rejimi yönetimde kalmak için tavizler verecek, nükleer projeyi iptal edecek ve barış sağlanacak. Petrol fiyatları savaş öncesi seviyelere gerileyecek. Piyasalar da bu olay hiç yaşanmamış gibi yoluna devam edecek. Evet, biraz toz pembe görünüyor ama ben bu senaryonun çalışma ihtimalini güçlü buluyorum. Peki diğer senaryo ne? Onu da konuşalım. İran nükleer programdan asla vazgeçmezse, ölsek de vazgeçmeyiz derse o zaman gerginlik tırmanmaya devam eder. İlk olarak İran Hürmüz Boğazı'nı kapatır ki bu boğazdan dünya enerji trafiğinin yüzde yirmisi akıyor. Daha önce buna benzer şeyler yaşanmıştı. Yemen'in Kızıldeniz operasyonları ya da İran-Irak savaşı gibi. Petrol tankerleri vurulmaya başladı. Tankerler vurulunca sigorta şirketleri bu tankerleri sigortalamak istemedi ya da çok yüksek bedeller talep etti. Petrol fiyatları sıçradı. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa yine benzer şeyler olur ve petrol fiyatları yine çok yükselir. İran-Irak savaşında Brent petrol on beş dolardan kırk dolara yükselmişti. Dediğim gibi A B D'nin bunu hiç isteyeceğini sanmıyorum. İran-Irak savaşında da istememiş, tüm tankerlere A B D bayrağı asmış ve bu tankerlerin vurulması durumunda bizimle karşı karşıya gelirsiniz demişti. Bu plan gerçekten işe yaramış ve sonrasında petrol fiyatları gerilemişti. Bu sefer A B D doğrudan sürece dahil olursa o zaman İran'ın çekineceği bir şey kalmaz ve boğazı kapatır. Ayrıca Hürmüz Boğazı'nı kapatmasını barış görüşmelerinde bir koz olarak da kullanabilir. A B D ve İsrail karşıdayken İran boğazı kapatabilir mi? Bunun gücü yeter mi? Yeter. Kapatmaktan kasıt kapattık artık kimse geçemez gibi bir şey değil. O bölgedeki gerilimi yüksek tutar, sigorta primleri anormal ölçüde yükselir, kimse geçmek istemez. Böylece boğaz kapanmış olur. Bu durumda muhtemelen Suudi Arabistan üretimi arttırarak fiyatları dengelemeye çalışır ki Arabistan'ın ekstra üretim yapabileceği ciddi miktarda petrolü var. Öte yandan İran iyice köşeye sıkıştırılırsa başta Suudi Arabistan olmak üzere kendi sınırları dışındaki petrol tesislerini de vurabilir. Ayrıca artık sona geldiğini anlarsa savaşta biyolojik silahlar da kullanabilir. Umarım böyle şeyler hiç yaşanmaz. Olumsuz senaryo tüm dünya için gerçekten çok kötü yönlere evrilebilir. Fakat dediğim gibi ben sanmıyorum. İsrail eğer İran'ın topyekün ele geçirmek ya da bir parçasını almak isteseydi olaylar bu yönde evrilebilirdi. Ama İsrail'in, özellikle de A B D'nin derdinin bu olduğunu düşünmüyorum. Temel senaryomda biyolojik silah kullanımı ya da sınır dışı petrol tesislerinin vurulması gibi şeyler yok.
Bir tek Hürmüz Boğazı'nın kapatılması ihtimal dahilinde ki onu da dediğim gibi İran koz olarak kullanmak isteyebilir. Şu noktada insanları korkutan diğer şeylerden biri Trump'ın yaptıkları ve söylemleri. Pasifik'teki güçlerin alarm seviyesini yükseltti. Güvenlik konseyini aceleyle topladı vesaire. Ayrıca her an savaşa dahil olabiliriz minvalinde açıklamalar yapıyor. Açıkçası ben Trump'ın yine pazarlığı yüksekten açtığını düşünüyorum. Son noktaya kadar bence savaşa dahil olmayacak ama her an olabiliriz izlenimi vererek İran'ı tabiri caizse yola getirmeye çalışacak. Şimdi işin piyasa boyutuna geçersek benim anlattığım temel senaryonun piyasalarda da hakim görüş olduğunu görüyoruz. A B D borsaları savaşı neredeyse hiç umursamadı. Toplamda yüzde bir kadar düşüş yaşadı. Peki bu kadar büyük bir gelişmeyi piyasa neden umursamadı? Bir, tarihsel sürece baktığımızda artık savaşların piyasaları çok negatif etkilemediğini görüyoruz. S and P beş yüz endeksini incelediğimizde her savaş neredeyse bir alım fırsatı vermiş. Yani yatırımcılar artık savaşlardan korkmaması gerektiğini anlamış gibi görünüyor. Hangisi olduğunu hatırlayamadım ama okuduğum bir kitapta tümüyle bir bölüm savaşlarda neden yatırım yapmalıyız anlatıyordu. İkinci olarak artık piyasa eğer olaylar çok negatif yönde evrilirse merkez bankalarının devreye girerek rüzgarı tersine çevirebileceğini biliyorlar. Hakim görüş, eğer gerilim çok artarsa bir noktada hükümet devreye girer, para basar ve piyasaları tekrar düzeltir. Üçüncü olarak piyasanın da az önce anlattığım benim temel senaryoma inanıyor oluşu. Gerginliğin çok tırmanmayacağı, savaşın çok uzun sürmeyeceği, bir noktada uzlaşmaya varılacağı düşünülüyor. Yani en kötüsünün olmayacağına, olacaksa da şimdi olmayacağına inanılıyor. Ki dediğim gibi ben de bu görüşteyim. Son olarak piyasanın dinamikleriyle ilgili bir durum var. Trump tarifeleri açıkladıktan sonra A B D borsaları çok sert değer kaybetmişti. Akabinde gelen olumlu haberlerle çok kısa sürede sert bir yükselişe başladı. Bu son yükseliş çok ani ve sert oldu. Emeklilik fonları da dahil olduğu long only denilen fonlar bu son yükselişe eşlik edemedi. Yükselişten büyük oranda bireysel yatırımcılar ve hedge fonlar faydalandı. Benchmarklerin gerisinde kalmamak adına şimdi de bu long only fonlar düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyor. Güncel gelişme olarak A B D Merkez Bankası F E D faizi ve faiz indirim beklentisini sabit tuttu ama geleceğe yönelik beklentilerini zayıflattı. Aslında önceki videolarda bu konuyu da detaylıca konuşmuştuk. Trump bir önceki başkanlık döneminde F E D Başkanı Powell'a çok yüklenmişti. Hatta adamın ne salaklığını bıraktı ne vizyonsuzluğunu. Bu döneminde de yüklenmeye devam ediyor. Açıkçası A B D tarafında sanki hükümetle Merkez Bankası arasında bir savaş var. Bence de faizler artık inmeye başlamalı. Eğer inmiyorsa bunda bence Trump'la olan inatlaşmanın payı bulunuyor. Borsa İstanbul'a gelirsek bizde de faizler sabit kaldı. Bir önceki videoda bu konudaki görüşlerimi anlatmıştım. Tekrarlamamak adına kısaca hatırlayalım.
Peki bu ay faizler iner mi? Kesin inmez diyemem ama ben pas geçileceğine daha yakın olan taraftayım. Çünkü dediğim gibi ekonomi yönetiminin önünde sınırlı bir süre olduğuna inanıyorum ve bu sürede ekonomiyi sıkabildikleri kadar sıkmak isteyeceklerdir. Eğer halk bunalacaksa şimdi bunalmalı. Seçimler yaklaşırken değil. Öte yandan Merkez Bankası'nın T L'nin değersizleşmesini istemediği ve olabildiğince çok rezerv toplamaya çalıştığı açık ki seçim sürecine girerken kimin kalıp kimin gideceğine etki edecek şeylerden biri de döviz rezervleri olacaktır. Ayrıca T L'nin değersizleşmesinin doğrudan enflasyonist etkileri olduğunu biliyoruz. O yüzden faiz kararı sadece faizle enflasyon arasında oluşan makasa göre değil, döviz ve beklenen rezerv miktarı arasındaki ilişkiye de bağlı alınacaktır. Son olarak yıl sonu enflasyonu eğer yüzde yirmi dokuz hedefleniyorsa bundan sonra her ay enflasyon yüzde bir nokta altı seviyesinde gerçekleşmeli. Mayıs ayında evet görece güzel bir enflasyon açıklandı ama bu açıklanan oranın tüm yıl devam etmesi gerekiyor. Tüm bunların neticesinde ben faiz indirimlerinin muhtemelen Haziran'da değil Temmuz'da başlayacağına inanıyorum. Fakat piyasada faiz indirimlerinin Haziran'da başlayacağına yönelik bir kanı oluştu. Eğer Haziran'da indirim gerçekleşmezse borsaya bir miktar satış getirebilir. Ama bu satışın çok sarsıcı boyutta ve uzun soluklu olacağını sanmıyorum. Evet, gerçekten de faizlerin sabit bırakıldığının açıklandığı Perşembe günü Borsa İstanbul yüzde bir değer kaybetti. Faizlere en duyarlı sektör olan bankacılıkta değer kaybı yüzde ikiye yakınsadı. Ben görüşlerimi hala koruyorum. Temmuz ayında muhtemelen faiz indirimleri başlayacak. P P K karar metninde de bir sonraki toplantıda faiz indirimlerinin başlayacağına yönelik sıkılaştırılacaktır ifadesinin çıkarılması gibi işaretlerde bulunuyor. Temmuz'un başında açıklanacak enflasyon verisi de muhtemelen iyi gelecek. O yüzden Borsa İstanbul'da beklenen yükseliş eğer yeni bir gelişme olmazsa Temmuz ayında enflasyon verisinin açıklanmasıyla başlayabilir. Öte yandan petrolün seyri de elbette ülkemiz ve borsamız için önemli. Petrol fiyatlarında varil başına on dolarlık bir artış, enflasyonu yaklaşık bir puan kadar, cari açığı ise üç üç buçuk milyar kadar yükseltiyor. Petrol fiyatlarındaki yükseliş kalıcı olursa enflasyon ve faiz planlarını sekteye uğratabilir. Fakat dediğim gibi baz senaryomda petrol fiyatlarındaki yükselişin kalıcı olacağını sanmıyorum. Ayrıca bu gelişmenin turizm sezonumuzu nasıl etkileyeceği de başka bir soru işareti ve risk. Siyasi gelişmeleri ise bu videoda hiç değinmiyorum, zaten herkes yakinen takip ediyor gibi görünüyor. Son olarak Tacirler Yatırım'ın on sekiz Haziran'da İsrail-İran Savaşı'na yönelik şirketler özelinde bir strateji raporu paylaştı. Onu da ekrana getiriyorum. Savaşın hangi şirketleri nasıl etkileyebileceğine yönelik güzel bir derleme olmuş, göz atmanız faydalı olabilir. Herhangi bir reklam ya da işbirliğim yoktur. Sadece faydalı bir araştırma olduğunu düşündüğüm için paylaşmak istedim. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Konuşmadığımız ne kaldı? Altın. Bunca gerginliğe ve kötümser ihtimallere rağmen altında da kayda değer bir yükseliş görmedik. Son gelişmelerle ve hareketlerle beraber altın bir dinlenme dönemine giriyor olabilir. Şahsen ben altında yeni alım yapılması için ons altının üç bin beş yüz dolar seviyesini geçmesini beklemeyi daha sağlıklı buluyorum. üç bin beş yüz dolar şu etapta altın için bir kader seviyesi. Öte yandan altının yükselişini destekleyen elbette pek çok etken var ama son yıllardaki yükselişin asıl katalizörlerinden biri Rusya'nın varlıklarına Batı'nın el koyması ve bunu gören başta Çin olmak üzere hükümetlerin altın depolaması. Bu yönelimde değişiklik olmadığı sürece altındaki düşüşler muhtemelen sınırlı kalacaktır. Ons altında üç bin beş yüz doların önemli olduğu unutulmamalı. Son olarak bu videoyu on dokuz Haziran Perşembe akşamı hazırladığımı not düşmek isterim. Malum gündem öyle yoğun ki bir günde bile pek çok şey değişebiliyor. Videoyu izlerken hangi tarihte bunları söylediğimin bilinmesi önemli. Böylece İsrail-İran çatışmaları başta olmak üzere piyasaları ve güncel gelişmeleri özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Daha çok insana ulaşmama yardım etmek isterseniz videoyu beğenebilir ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyor, mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.